Evet sevgili arkadaşlar, ilk videomuza ufaktan başlayalım. İlk videomuzda ben sizlere neden bahsedeceğim? Yedek subay, yedek astsubay nedir? Nasıl olunabilir? İşte bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi senin askerlik çağın, askerlik dönemin geldi. Biliyorsunuz ki 20 yaşına basmış her Türk genci eğer eğitim durumu, hastalık durumu, sağlık problemi yoksa artık askere gitmek için hazırdır. Bunu eğitim durumuna göre belli bir süre uzatabilirsin, tecil ettirebilirsin ama o askerliğe ne olacak? Gidilecek. Senin askerlik dönemin geldiğinde sana 3 seçenek sunulur. 1. Normal askerlik, yani 6 ay olarak gidersin, 6 ay görevini yaparsın, gelirsin. 2. Bedelli askerlik, belli bir miktar devletin o yıl, o dönem belirlediği ücreti yatırırsın. Karşılığında da sadece 21 günlük bir eğitim döneminden geçersin ve sonrasında geriye dönersin. Bu da bedelli askerlik. Üçüncü olarak da yedek subay, yedek astsubay olarak askere gidebilirsin. Yedek subay ve yedek astsubay olabilmek için yedek subayın 4 yıllık üniversiteden mezun olması gerekiyor. Yedek astsubayın da 2 yıllık üniversiteden mezun olabilmesi gerekiyor. Ben askere gitmeden önce astsubayın ismi daha uzun ve daha böyle kulağa hoş geldiği için astsubayı subaydan yüksek zannediyordum. Halbuki oradaki astsubayın şeyi oradaki astlık anlamında, yani alt rütbedeki anlamına geliyor. 2 yıllık mezunsan astsubay, 4 yıllık ve dengi okullardan mezunsan da Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yedek subay olarak görev yapma şansına sahipsin. Ama her 4 yıl üniversiteyi bitiren ben yedek subay olacağım dediğinde olabiliyor mu? Olamıyor. Her 2 yıllık üniversite mezunu ben askerliğimi yedek astsubay yapmak istiyorum dediğinde olabiliyor mu? Olamıyor. İşte bunun da şartlarını size bahsedeceğim. Dediğim gibi ama yedek subay 4 yıl ve dengi, yedek astsubay ise 2 yıllık ve dengi okullardan mezun olanların başvuru yaptığı askerlik türüdür arkadaşlar. Yedek astsubay, yani 2 yıllık bir üniversiteden mezun olup askerliğini yedek astsubay yapacaksan sana devlet, sana Türk Silahlı Kuvvetleri astsubay asçavuş rütbesini verir ve 9 ay bu görevi icra ettikten sonra sen astsubay çavuş olursun. Astsubaylıktan, pardon, asçavuşluktan çavuşluk rütbesine terfi edersin 9 ay sonra. Gelelim yedek subaya. Yedek subaylıkta da arkadaşlar senin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden alacağın ilk rütbe asteğmenliktir arkadaşlar. Ve 9 ay sonrasında bu görevi icra ettikten sonra şu anda benim yakama, daha doğrusu omzuma takmış olduğum gibi teğmen rütbesini alırsın. Teğmen rütbesinin amblemi de yıldızdır arkadaşlar, görüldüğü gibi tek yıldız. İkinci yıldız geldiğinde üst teğmen olursun. Üçüncü yıldız geldiğinde yüzbaşı olarak görevine devam edebilirsin.
Şu ayrımı da ben askere gitmeden önce karıştırdığım için karıştırabilenler olur diye söylüyorum. Şimdi yedek subay onun genel adıdır arkadaşım. Yedek subay genel bir isimdir. Yedek astsubay. Asteğmen ise onun içeriğindeki bir rütbedir. Yani şöyle söyleyeyim. Çiçek dendiği zaman çiçeğin içinde menekşe de var, papatya da var, gül de var, işte atıyorum fesleğen de var. Bir sürü çiçek çeşidi var. Çiçek eşittir subay demektir. Subay da kendi içinde neye ayrılır? Asteğmen, teğmen, üst teğmen gibi bölümlere ayrılır. Görevlere ayrılır, rütbelere ayrılır. İşte yedek subay ve yedek astsubay bunun genel adıdır. Senin şeyindir, statündür ama senin rütben yedek subaylıkta asteğmendir. Yedek astsubaylıkta ise nedir? As çavuştur arkadaşlar. Şimdi gelelim bunların tanımını yaptıktan sonra biz evet olmak istiyoruz yedek subay ve yedek astsubay. Bu arada bunun görev süresi 12 aydır arkadaşlar. Normal askerlik 6 ay, bedelli 1 aydı. Ama sen yedek subay ve yedek astsubay olmak istiyorsan da 12 ay boyunca askerlik görevini icra etmen gerekir. Ve tabii ki bunun karşılığında Türk Silahlı Kuvvetleri sana rütbe verir. Askerlikte rütbe çok güzeldir arkadaşlar. Yani sana orada görev ve sorumluluk verir. Bu rütbeni rahat rahat idare edip görevlerini güzel bir şekilde yerine getirebilmen için rütbeden sonra sorumlulukların olur, görevin olur, daha büyük, daha güzel, daha özel sorumlulukların olur. Ve aynı zamanda maaşın olur arkadaşlar. Gerçekten Türk Silahlı Kuvvetleri yani Milli Savunma Bakanlığı diğer tüm memurlara göre askerine verdiği maaş daha yüksek. Tabii ki sonuç itibariyle askerlikte insanların doğrudan canını ortaya koyduğu bir meslek bazı topraklarda, bazı coğrafyalarda. Tabii ki bu bir canın karşılığı asla olamaz. Hiçbir maaş zaten bir insanın hayatının maaşı karşılığı olamaz. Ama diğer memur gruplarına göre askerlik, subaylık, astsubaylığın getirisi daha yüksek. Bunu ilerleyen videolarda bahsedeceğiz. Ama şimdi ana konumuzdan sapmamak üzere gelelim tekrardan yedek subay ve astsubay nasıl olunur? Evet, ben yedek subay ve astsubay olmak istiyorum. 4 yıllık üniversite bitirdim. Ama devletimiz her üniversite bitireni de alamaz. Çünkü sonuçta Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bazı bölümlerde sivil hayatta bazı meslekleri yapabilen insan askerde de o mesleğini yaparak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne daha iyi hizmet edebilir. O yüzden sen başvurursun ama devlet seni isterse seçer, istemezse kardeşim bizim sana ihtiyacımız yok. Sen 6 aylık normal er statüsünde gel. Senin okuduğun üniversite bölümünün şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yapabileceği bir bölüm yok, bir karşılık yok. O yüzden biz seni almıyoruz der ve tercih döneminde bir bakarsın sen normal asker statüsünde başlamış olabilirsin.
Benim bölümüm hemşirelikti arkadaşlar. Sağlık sektörü biliyorsunuz ki hem Türkiye'de hem dünyada çok fazla açık bulunduran bir meslek. O sebeple sağlıkçı ihtiyacı Türk Silahlı Kuvvetleri'nde olduğu için benim başvurum sonucunda ben yedek subay olma şerefine nail olmuş oldum. Onun dışında hangi bölümlerden çok fazla insan gördüm orada, onları da söyleyeyim. Sağlıkçılar vardı şahsen. Mühendisler vardı arkadaşlar. Özellikle makine mühendisleri, askerde tanklar, tüfekler, toplar olduğu için bunlar hep böyle mühendislik bilgisi gerektiren konular. Askerde aynı şekilde sürekli gıda üzerine de şeyler oluyor arkadaşlar. Biliyorsunuz askerlik aynı zamanda nedir? Kaç bin kişilik yemeğin çıktığı bir yerdir. O yüzden gıda mühendisleri de vardı arkadaşlar. Diyetisyenler de vardı sağlıkçı olarak. Ve arkadaşlar en sık karşılaştığım 3. yedek subay bölümü BESYO mezunlarıydı arkadaşlar. Çünkü BESYO mezunları çok sportif, vücut olarak daha vücutları gelişmiş, esnek yapıya sahip oldukları için ve askerde de sportif eğitimler olduğu için aynı şekilde BESYO mezunlarını da çok fazla gördüm. Yani benim şu an sizlere söyleyebileceğim bir sağlık sektörü, ikinci mühendislik bölümleri, üçüncü olarak da BESYO yani beden eğitimi ve neydi BESYO'nun açılımı? Beden eğitimi ve spor yüksekokulları diyeyim. Yani bu üç bölümden 4 yıllık üniversite bitirmiş arkadaşlar genellikle ben kendilerine yedek subay olarak gördüm arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Astsubay olarak düşünürsek de arkadaşlar astsubaylık da birçok bölüme ayrılıyor. Bakım astsubayları var. Buradan Gültekin'e selam gönderiyorum. Şu an benim görev yaptığım yerde oranın bakımıyla ilgili biliyorsunuz ki bakım alanında çok şeyi kapsıyor. Araçların bakımı oluyor her gün birliklerde, silahların bakımı oluyor. Genel olarak bakımları için bakım astsubay yani 2 yıllık otomotiv bölümlerinden bu tarz bölümlerden mezun olan arkadaşlar yine aynı şekilde astsubay olabiliyor. Sonrasında yine 2 yıllık sağlık bölümleri arkadaşlar. Acil tıp teknisyenleri de aynı şekilde ben çok sık görüyorum. Elektrik bölümü mezunları, askeriyede birçok elektrik işleri var. Onlar da astsubay olarak görev yapabiliyorlar arkadaşlar. Bu şekilde söylemiş olayım. Bu videoda aklınıza takılan, bunlarla ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Şu an aklıma gelen kadarıyla söyledim. Yine aynı şekilde tekrardan konuşuruz arkadaşlar. İlk videomuz bu kadar. Yedek subaylığın, yedek astsubaylığın tanımını yaptık. Askerlik çeşitlerinden bahsettik ve hangi bölümler yedek subay ve yedek astsubay olmaya daha uygun, seçilmeye daha yatkın bunlardan bahsettik. İkinci videomuzda görüşmek üzere.